Üçkağıtçının biri ihbar etti beni kesin. Yoksa nasıl izimi bulacaklar kardeşim?
Abi sen de yerinde rahat durmuyorsun ki ama ya. Bir gün bir emaneti boşaltacak üstüne, o zaman ebediyen rahata kavuşacaksın ha.
Allah korusun. O nasıl söz öyle Ferhat'cığım? Şeytan kulağına kurşun. Allah pembe dön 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 görmesin beni.
Dur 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 dur.
Anam, anam, anam ne yapar herif? Lan bırak çantamı. Çanta. Ay.
Ne oluyor ya? Yetti pembe!
Pembe abla.
Ne yaptı pembe ya?
Pembe abla ne yaptın, öldürdün mü çocuğu be?
Ben ne yaptım? O kapkaç yaptı. Ben sadece çantamı aldım.
Ölmüş bu galiba, nefes almıyor.
Ölmüş mü? İyi bak, tamamen ölmüş mü?
Tamamen ölmüş diye bir şey var mı pembe ya? Taksitle ölen gördü mü sen hiç?
Aman be, ben ne dediğimi biliyor muyum?
Ya.
Şok oldum ben zırvalar.
Ambulans çağırın, polis çağırın, çabuk çabuk hadi!
Yok yok. Sadece ambulans yeter. Polisi boşu boşuna yorma şimdi.
Gel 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 sen.
Ya
Hanımefendi lütfen arabaya biner misiniz?
beni araba tutuyor biliyor musun? Ben arkadan gelirim yürüyerek, yapmayın be.
Lütfen. Hadi lütfen zorluk çıkarmayın, arabaya binin.
Aman. Ay.
Pembe merak etme, seni yalnız bırakmayız. Herkesi toplayıp geliyoruz.
Pembe abla arkandayız, hiç merak etme arkandayız ya.
Sanık savcılıkta alınmış bu ifadesini tasdik ediyor mu?
İşte abi sana kim oluyor?
Dinle.
Sen misin? Abi sana diyor hakim abi, cevap versene.
Lütfen susun, dinleyin.
Ama ayıp oluyor adama. Hiç iplemiyorsun ha.
Sanık sensin hanım.
Ben mi oluyorum? Ay, şaka yapıyorsun hakim abi. Tipinden belli. Sen şakacı bir adamsın. Vallahi boşuna da hani Cem Yılmaz'a benzememişsin ha.
Ciddi ol hanım, mahkemedesiniz.
Pardon hakim abi ama ben suçsuzum.
Ne demek ben suçsuzum? Darp ettiğin adam komaya girmiş.
Kumaya mı girmiş? Anam girecek daha bir yer bulamamış mı? Şimdi sen bir yere gidecek olsan gider de komaya mı girersin? Allah'ın salağı. Ben olsam gider bir kooperatife girerdim. Hiç olmazsa bir evim olurdu değil mi canım?
Abuk subuk konuşup da benim sinirlerimi bozma hanım. Adamı itmeseydin komaya girmezdi.
Oldu. O benim çantamı kapkaç yapacak. Ben de buyur kaçır, ayağına sağlık, koş diyeceğim, öyle mi? Adalet bu mu hakim abi?
Soruşturma nihayete erene kadar tutuklusunuz. Ceza ve tutuk evine nakledileceksiniz.
Şaka. Kesin şaka yapıyorsun. Şimdi ben nereye sallıyorum? Abi buraya mı? Ha oraya. Ya bırakın. Ne yaparsınız be? Ya hakim abi yanlış söyledi. Şaka yaptı, ben hapse girmem oğlum. Ay, ay şakadan anlamıyorsunuz. Bırakın beni be. Ay. Uf. Ay.
Bin şu arabaya kadın. Uğraştırma bizi.
Ha.
Ay Sultan.
Kız anam. Durun ne olur anam bırakın ne olur anam suçsuzdur.
Pembe abla.
Beterle Ferhat her şeyi gördü ya.
Tamam Şahanem.
Benim ablam karınca incitmez be.
Ay.
Anneciğim.
Kurban olsun ana sana.
Ya Pembe çok iyi bir insandır be.
Ne yapacağım?
Bırakın Pembe'yi. Onun hapse girmesine gönlüm el vermez. Onun yerine beni götürün abi.
Ha, bak. İşte onu götürün, bu gönüllüdür. Gel gel canım gel buraya.
Ne yapıyorsun Pembe ya? Ne yapıyorsun? Bırak ya.
Ha, gel canım buraya.
Ben lafın gelişi söyledim ya.
Gel dedim
Bırak.
Üzülme Pembe abla, hep yanında olacağız.
ulan, söz verdim işte. Canım benim.
İnşallah çıkaracak seni Pembe abla.
İnşallah inşallah.
Sana avukatların en kralını tutacağım Pembe, merak etme.
Sahibi dersin İnşallah. Gidiyorum ha.
Hadi artık hadi.
Artık dur oğlum be, bir döneyim de öyle bileyim.
Hadi.
Anam gidiyorum. Giderim ha. Canım Sultan.
Sultan tamam Sultan.
Kız ana.
Şuraya bak. Adalet mi bu be?
Üzülme Şahanem, her şey yoluna girecek.
Ya anam hapishanede yapamaz be Ferhat, yapamaz.
Geç bakalım, Allah kurtarsın.
Seni de canım. Sağ ol. Merhaba canlarım. Merhaba canım, şöyle geçeyim ben. Ha. Anam nasılsınız inşallah? Kusura bakmayın ha. Gelişime haber veremedim, biraz ani oldu. Anam kız bırak toplama be. Yüce halidir anam, ne olacak? Hepimiz aynıyız zaten. Hem ben zaten fazla kalmayacağım. Bir çayınızı içer kalkar giderim ha. Anladım. Siz pek konuşmayı sevmiyorsunuz.
Allah kurtarsın.
Amin anam. Amin amin. Bunlar ne böyle be biraz da? Yoksa lan bunlar Türk Sanat Müzik Karılar Korosunu mu tutukladılar, ne yaptılar? Anam şurada rahat bir yer var, yoruldum da ben orada bir çökeyim o şurada ha. Eh. Ay canım ablacığım benim, ne güzel şişlerim var. Tabii hapiste örgü örüyorsun ablacığım. Tabii doğrudur yani, hapiste başka ne, nasıl gün geçir değil mi?
Ne örgüsü be? Adam şişliyorum bunlarla, adam.
Öyle mi oluyor? Şişle tabii. Şişine sağlık. Milletin ne enteresan hobileri oluyor anacığım. Karı boş vaktinde canı sıkılmasın diye adam şişliyor değil mi? Boş oturmaktan iyidir gene de. Abla, şu duvardaki çiziklere bakıyorum da maşallah hapishane günlerin dolmuş. Yakında, yakında Allah'ın izniyle çıkıyorsun.
O çizikler gün sayısı değil ki.
Değil, ne sayısıdır canım?
Hapiste şişlediğim adam sayısı.
Ha, öyle mi maşallah. Bu kadar adam yani sen şişlediğine göre anam sabahları bayağı erken kalkıyorsun. Ha, şaka.
Şakadır.
Birincisi şakadan hiç hoşlaşmam. İkincisi ya yatağımdan kalk ya da şu kalemle bir çizik daha çizeyim duvara.
Yok yok, çizik atma. Yorulma sen, acil kalkış yaparım ben anam, sen yorulma.
Ha şöyle. Hadi şimdi git tuvaletleri temizle.
Tabii. Sen nasıl emrin olur senin, merak etme. Ben öyle temizlerim ki bal dök yalı olur.
Ne yapacağım ben, ne yapacağım?
Pardon, ben o manada demedim tövbe. Neyse ben daha fazla batmadan gitsem iyi olacak hanım.
Bence de.
Eyvah, ben nasıl bir yere düştüm böyle. Bittim anam ben, bittim, bittim.
Ya şu başımıza gelene bak ya. Allah'tan reva mı bu be?
Ablam suçsuz yere hapse atıldı be.
En çok da ona canım sıkılır ya zaten.
Sultan. Kız anan yoktur şimdi sizin başınızda. Bir şeye ihtiyacınız olursa çekin be gel söyle ha.
Sağ olasın be Menekşe Hanım. Ya siz olmasanız ne yapardık şimdi?
Ne demek kız? Zor günümüzde birbirimize destek olmayacağız da ne zaman olacağız?
İnşallah en kısa zamanda çıkar Pembe abla be.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Hastaneden geliyorum.
Ne oldu? Kapkapçı kendine gelmiş mi?
Maalesef hala komada.
Ya Allah korusun ya. Ya adam ölürse anamı suçsuz yere yıllarca hapis yatıracaklar.
Aman be şahanem, en kötü şeyi düşünme hemen ya.
Gidip komiserime danışalım ya. O bilir bu işleri.
Heh, çok doğru be. Hadi gidelim.
Yürüyün. Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Hadi. Hadi. Hadi.
Hiç canınızı sıkmayın. Pembe ilk duruşmasında çıkar dışarı. Hakim iki şahit dinlesin yeter. Pembenin şahidi var değil mi?
Var komiserim.
Bir şahidiz komiserim. Pembenin çantasını kapkaç yaptı adam.
Olay tamamen kazayla oldu komiserim.
Tamam o zaman. Hiç canınızı sıkmayın. Pembe nefsi müdafaa yaparken bir kaza olmuş. Hemen çıkar.
Oh be komiserim. Vallahi yüreğimize su serptiniz. Verin şu mübarek elinizi bir öpeyim.
Ben de öpeceğim komiserim. Ben öpeceğim.
Öpeyim komiserim. Öpeyim.
Yapmayın.
Öpeyim komiserim. Tamam tamam, çekilin çekilin.
Tamam.
Çekil. Tamam.
Ya biz de anama kötü bir şey olacak diye çok korktuk komiserim.
Hiçbir şey olmaz. Evinize gidip bir güzel dinlenin.
İyi günler komiserim.
İyi günler komiserim.
Hadi iyi günler Salih.
Hadi.
Salih bay bay.